Yani hani.
Arkadaşlar körler topallar olabilir hani bu grupta.
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil.
Hani
Fark ederse kahrolayım.
Bak şimdi bir tane alkollü, bir tane kolsuz, bir tane F P S'siz.
kimse bana bu kadar inanmamalı.
<laughs> Böyle olmaz.
Arkadaşlar kazanacağımıza inanıyorum ben. Şimdi A'yı Sayla tutuyorsa e, Erdoğan'a
Gözcü yerleştiriliyor.
Ben B'yi tutuyorum.
yardım etsin. Ha yok tamam. O zaman tamam siz ikiniz tutarsınız. Ben de middeyim zaten.
Kesin tutarız biz de burayı. Erdo abi değil mi?
Siz tutarsınız siz.
Evet.
Spike B'de
Ee,
beş kişi üstüme
düştü.
arkadaşlar sıkıntı var.
atladı.
Tamam tamam yok yok
Oyun
F P S'siz tek başına şu an.
geldim ben geldim ben geldim sakin. Sen bana can at bana yeter.
beş B, üç B şu an.
Evet çabuk gelin. Berfin'im sadece bana yardım etsen yeter ve biriniz şuraya bakarsa çok mutlu olurum.
Burası.
Tamam ben oraya bakıyorum. Çok işe yarayacak.
Tabii, tabii ki yarayıcı.
Ben nereye geldim?
Dolduruyorum.
Ne oldu abi?
Dönmüş olabilirler mi bir ihtimal?
Doğu dönsünler sıkıntı yok.
Mid.
Dolduruyorum. Sarmal bomba yolda.
Burada, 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 burada.
Girdi girdi girdi.
Spike B'de düştü.
Üzülme.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Ay yüz yirmi iki vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Huzur.
Helal.
Ellerine sağlık.
Aldık var ya, bu maçı aldık.
Aldın sen bu maçı. İnanıyorum sana.
Kazandık.
<laughs> Kadro felaket.
<laughs> Beğenmedin mi kadromuzu? Gayet güzel bir kadro.
Cennetten kovulmuş beşli olabilir.
Kızıl Saton. Ay, ha, sen kızıl değilsin.
Ne?
<laughs>
Sen içmediğine emin misin ya?
Ay.
Sen bir de beni içmişken.
Nane yedik.
Ben niye burada tek başımayım?
Sen yalnız adam.
Burası burası.
Sen yaparsın.
Aysu ölme la.
Duman indi.
Ölme tam mı? Ölme ölme Pepe geliyorum.
Kesinlikle.
Sumo yenilemesene kızım.
Yo burası.
Bir tane daha atmaz.
Evet burası.
Tamam.
Dibine.
Fake mi la bu smoke? Değil.
Ses var da görüntü yok.
Bir şey değil mi?
Patladılar. elli, kırk dört, elli.
Ölmeyin ölmeyin geldim, ölmeyin geldim.
Aysu ölmesen helal.
Ana, ananı.
Helal sana. Yapma.
Böcek.
Yapma. Yapma onu. Helal.
Zavallı. Spike yerleştirildi.
Helal oğlum sana. Bir kaldı.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Berfin aldın.
Beni bir Allah için izleyin.
Berfin. Helal lan Erdo.
Helal.
Vandal vardı.
Vandalım var main'de.
On
Biri alabilir mi?
Benim arkam varsaydı.
Spike B'de düştü.
Mid'den geliyor, C T'ye dikkat edin. yüz on yedi vurdum Viper'a.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
çok iyi.
Ya yüz on beş.
yüz on beş kim?
İkisi de low.
I S O.
yüz on yedi de Viper.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Lan.
O ne oğlum?
Helal.
Ya bu
<laughs>
Lan.
işte bu.
Helal.
Lan
Çok iyi.
Çok iyi ya.
sağa kaçıyorum zehir var.
Helal.
Sol kaçıyorum bir baktım aşağıma her yer zehir.
Cihazlarımı istememen normal Reyna. Bu halimde de pek
O neydi bu arada?
Hmm, poligon çalışıp gelmiş adam.
Drop atarım birini.
Ben de alabilirim.
Yok la hiç ıslanmadım.
Atayım.
Yok yok sadece wall, wall çeksin. Sen bir şey atmak istiyorsun.
Ben?
Evet. Kızıl öl, kızıl öl, kızıl öl.
Şimdi baş...
Ben baitledim. Yapabileceğimi.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Çanta yolda.
Aysu.
Oğlum o kalkan senin babaannene hani.
Ama ama ama
Biraz soluklanalım kızlar.
Adamın ace'ini çaldın.
Olsun olur öyle çok attı.
neyse hiç sıkıntı
Ya.
Büyüklerine saygı gösterin.
değil. <laughs> otuz dört vurmuş ben.
Ee, ben de Vandal var, birinize vereyim. Bakın ben F P S'ten oynayamıyorum cidden. Almayın.
Çok ace
Ama
Kan evet.
attı o ya, bir şey olmaz.
teşekkür ederim.
Güzel Vandal.
Ne?
Aa, bunda da kar tanesi varmış.
Nerede? Ney?
Benim şey, bana verdiği silahta kar tanesi varmış.
Aysu'nun kartanesi fetişi var, bilmiyor musunuz?
Benim ismimin anlamının kar tanesi olduğunu biliyor muydun Aysu?
Oy.
Gerçekten.
Bir şey diyeyim mi? Oyuna bence.
Duman atıyorum.
Smoke düştü.
Burada Viper duvarı var ama.
Duman atıyorum.
Evet o. Mid de var ama.
Anlana parfümü kaldırırsın.
Bir oyun.
Spike A'da düştü.
Ultim yok ki.
Bir düşman kaldı.
Birini almam lazım.
Helal lan, nerede o adam vurdun ha.
Alır mıyım? Hayır.
O şeyde middeydi middeydi.
Ee,
Ölme.
Ölme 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 geldim.
Solda direkt. Oradaydı.
Dur ben kafasını karıştıracağım. Şebeyim ben.
Sen Yoru klon taklidi yapabilirsin.
<laughs> Değil mi? Böyle dümdüz gidiyorum.
A'da.
Ay kulaklığım düşüyor.
gerçekten mükemmel bir takımız ya. Gerçekten hani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben ben helal.
Oo.
Helal.
Olsun. Bense bir dam.
Her şey planlıydı arkadaşlar.
Ultim hazır.
Her şey planlıydı.
Ben Yoru klon taklidi yaptım.
Bu takım E M A finali oynar. Net.
<laughs> İsteyin alayım. Arkadaşlar var para. <laughs> Malum maçı aldım bilirsiniz.
Clutch Master ya. <laughs>
Helal kız sana.
Bak ben yirmi bir kill aldım.
Berfin ya. En, en son clutch kaybettiğinde Jet'in üç smoke'u vardı.
Hiçbir işe yaramadı.
Helal sana Berfin.
Şey ama taktiği çığlık atmaktı arkadaşlar.
Killjoy'si var oyun B.
Çığlık atarak al- alırsınız yani.
Oy.
Bize kulaklık düşürmek.
<laughs> Evet evet.
Of çok güldüm, durun. Ay.
Mid.
Silent mid'de adam hep şey Viper oluyor. Oraya smoke atayım mı?
Hayır atma dur.
Nereye gidiyoruz? Ben önden gideyim. Elimde klasik var.
Aa, şimdi smoke atıp beni kaldırabilirsiniz aslında.
Dibine.
Bekle bir saniye.
Buraya.
Duman indi.
Buraya smoke.
Bariyer.
Kaldır.
Tamam, o da olur. O
Görevin daha bitmedi.
A'da.
A kuruyor bu arada.
Yine ait olduğum yer.
Teşekkür ederim.
Spike
Ne
Evet, T P nereye
yerleştirildi.
demek?
attı bilmiyorum ama Ace olabilir.
Dolduruyorum.
C T büyük ihtimal ya.
Hayır. Ee, site'de adam.
Killjoy'un botuyla savaştım.
Hayır.
Nasıl?
Ayakta kalan son oyuncu.
Biz A arkası bekliyor.
Gözlerini kapatalım.
Of.
Çok iyi.
Ana çok iyi.
Ya.
Evet.
Kalkan olmasa S gitmişti.
Yani şu kalkan işi çok sıkıntı ya.
Ulti basaydım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Alet bir oynama şeysi ya.
Aysu, Erdo seni geçmiş.
Ben oynayamıyorum ki. Ben bayağıdır oynamıyorum. Hiç de bir şey değişmemiş. Daha kötü olmuş.
Kardeşim yapabilirsin, başarabilirsin.
Can var mı?
Timing yakaladım.
Evet tabii ki.
Helal sana kızım.
Bir tane daha e, snow'um var, atayım mı? Ama Killjoy burada.
Dön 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 dön. Tamam.
E, zehri var
Şurada
Şimdi A dön. Şimdi A dön.
Viper'ın.
dönelim gelin.
Şimdi A dön.
Bakın açığa kurdum. Hadi bay.
kırk altı ki.
Canım on saniye sonra gelecek.
Sarmal bomba yolda.
E, tamam. Erdo kaç şimdi.
Sarmal bomba yolda.
Spike yerinde.
Sen kaçabildiğin kadar. Ölme. Bize can lazım. Kaç saniye kaldı?
Ee, canım geliyor, canım geliyor. Canım geliyor.
İyileştiriyorum.
Ben buradayım zaten.
Böcek. Bir düşman kaldı.
İntikamını aldım aslanım benim.
Helal.
Yük kalmadı.
Helal.
Sarmal bomba çıktı.
Ellerinize sağlık.
Sağlık.
Vandalımı alacak.
Alsın. Ay sonra bir tane var.
Burası. Üzgünüm evlat.
Nice.
Oy.
Son otuz saniye.
Hadi alın böyle ya ne olur.
Ben dönüyorum B'ye.
Beni mi bitiriyorsun?
Raze en son B'deydi bu arada. Raze en son B'deydi.
Fark eder mi? Vandal almamışım.
Kızım main'e doğru kur, main'e kaç. Bu kadar.
Nereye doğru kurayım?
Main'e doğru kur, main'e kaç. Molin de var. Smoke'larını atabilirsin.
Spike yerinde.
Mid'e bir tane. Arkaya da at bir tane. Kimse arkada yok.
Duman atıyorum.
Aynen çok iyi.
Bir tane de şöyle atayım.
Sarmal bomba yolda.
Duman atıyorum.
Sarmal bomba yolda.
Sen o şerifi at bana.
Aa.
Ne var sende?
Hah.
Alarm botu kuruluyor.
Arka geldi, arka arka arka. Tepe attı, tepe attı bir yere. iki iki.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal
Çok iyi.
Sana vandal atıp almışım sonrasında.
size size.
Nasıl bir beceriyse.
Evet fark ettim.
Atacağım sana kızıl vandal.
Sis bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak.
Silent atın, benim param var.
Sonra da biz bastıracağız.
Benim de param.
Silent alsın.
Ee, ben de birinizi alabilirim.
Sıkıntı yok, benim param.
O zaman ben Ghost alayım.
Tamam, hepimiz paramız var.
Aa!
Duman indi.
İşte bu yüzden alma dedim.
Sol.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
İşte bu yüzden alma dedim.
Özür dilerim, özür dilerim.
Olsun olsun.
<laughs>
Ya ben aldıracaktım. Oraya ulti atacaktım.
Anlayık arkadaş.
Tereddüt yok. Hazırız.
Ben bir botum, bana hangi komutu verirseniz onu yaparım.
<laughs> Tamam gelme de shift. Bekle önden ben pick.
Vurdum bir.
Duman atıyorum.
Kapattım orayı.
Kuvvet işareti burada.
Gel gel smoke'un içine gel gel smoke'un içine gel. Shift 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 shift.
Şimdi baş...
Beni aldı. Ha siktir. <laughs>
Bekle.
Nice.
Helal lan.
Tahminimce eksi de şey. B. Ultim var.
Kızıl ultim var, molim var.
Sarmal bomba yolda.
Molly şeyim yok.
Molleriniz de var.
Sarmal bomba yolda.
Arka bir
Hayır hayır.
Herkes uzaklaşsın.
Kijo moliniz var.
galiba.
Duman indi.
Bak anlaşın. İlk önce ulti mi basacaksınız, Kijo molisi mi kullanacaksınız?
Dibine.
İki arka, iki arka. Bas ultini bas.
seksen Reis. Killjoy.
Gökte ne var?
Çok iyi ulti lan, aldın ikisini.
Bir düşman kaldı.
Bela.
Çok iyi.
Solda mı lan?
Bekle Bela.
Abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dolaşmış kızıl.
Çözmek zorunda, çözmek zorunda.
Alamadım.
Çok ente, çok ente.
Kanka dört vurdum ya. Helal aldım.
Tamam çok çok iyi aldın.
Aldık aldık. Helal.
Vuramadım ya onu. Öldü. Belam geliyordu.
İyi olur böyle.
Ama sen aldın bu maçı yine.
İş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Yani. Hmm, alabilirim.
Saylet. Bak bak bak. Nasıl oynadım gördün mü?
İsteyen olursa. Ee, Aysu iste alayım.
Öğrendim.
Var mı bana alan?
Bana yağmacı alsana.
Atayım ya.
Ekipman lazım.
Bana drop. Allah razı olsun.
Can var mı? Abi ölüyorum ben ama.
Geçti.
Hep can aldığımda ölüyorum.
Bekle bekle.
Dolduruyorum.
Ben zehir katıyormuşum değil mi?
A dönebiliriz isterseniz. Ama A'da var adam. Bekle.
Ben kimi vurdum?
Dolduruyorum.
Spike'ı bir alın da.
Spike düştü.
Bir şey değil mi? Bence Viper bir can.
Spike bende. Senin için.
Bence de.
Sage orba alsana. Çok iyisin.
Düşman yerde.
Aldın Zeli.
Yaptım çocuğu dur.
Sage kursun Spike'ı beni kaldırsın.
Duman altı.
Arka bir.
Taretimiz gitti.
İki arka, iki arka.
İki arka.
seksen.
Sarmal bomba yolda.
Patladı Erdo.
Sarmal.
Helal. Bir tane ama geçmişler.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tschüss. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultin var.
Hayır.
Bas ultini bence.
Bas.
Geri sayım başladı.
O üstüne aşık, üstüne aşık. Çözer yalnız şu an. Kapalı orası.
Tek tabanca.
Erdo. Ne yaptın Erdo? Evet Erdo.
Birini kaptım. Şehrimin bana ihtiyacı.
Adamın üstüne oyuncağı E şimdi hızlı oynayalım ya. Gelin hızlı oynayalım.
Şu tarafa dikkat.
Tek sağ var.
Sağınıza solunuza dikkat edin.
Duman atıyorum.
Ne görecekler?
Kuvvet işareti burada.
Yine vurdu. Aa kör vurdu hem de.
Böyle inersin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi arkadaşlar. Ne yapacağım?
Spike A'da düştü.
Ne yapacağım ben? Hiç bu kadar yalnız kaldığımı hatırlamıyorum. Allah kahretmesin.
Vurdun onu.
Gerçekten.
Onun canı bir.
Kahrı bela. Vurdum.
Hayır.
Gözlerini kapatalım.
A
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse.
Spike B'de düştü.
Alır lan.
Titriyecekler.
Görmedin zannettim.
Son otuz saniye. Spike bende. Bir düşman kaldı.
Helal.
Bunlar
Spike yerinde. Kör ahmaklar.
Helal oğlum sana.
Helal.
Helal sana.
Aldık ya.
Kuvvet işaretine yakın dur ki ezip geçelim şunları.
Hadi. Hak ettik. Hak ettik biz bu maçı.
Çanta yolda.
Girin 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 girdiniz. Hadi kız gir gir gir. İçine aldık. Çok iyi.
Önümde kızıl.
Acemi. Spike yerinde. Duman indi.
Arka gelebilir. Diyeceğim taret varmış.
Alarm botu kuruluyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gelmiş helal.
Helal.
Gördüm. Sakin ol ya.
Kanka böyle bir dönüş var mı ama ya? My bad. Gitti maç.
Evet, yapacak bir şey yok.
Lan ya. Üzdü.
Savunucular kazandı.
on dokuz atmıştım.
Ben hiç oynayamadım.
Good night, good night. Çok üzüldüm şu an.
Vallahi yapacak bir şey yok. <laughs>